Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bugün e, her
Süreden sonra Pet SİMULATOR X geldi.
PET SİMULATOR X, yani ben bu kanalda bir kere çekmiştim. Arkadaşlar PET SİMULATOR X geri dönüyor.
Aynen.
E, bir güncelleme getirmişler ve oyun tamamen değişmiş.
Evet. Bakın arkadaşlar Yiğit dünyası geldi.
Ha, Yiğit dünyası geldi arkadaşlar.
Böyle.
Bakın roketle gidiyoruz.
Ve çok iyi.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ve arkadaşlar şu orblarla yükseltme yapabiliyoruz.
Bakın.
Benim yüz yetmiş sekiz tane olmuş.
Bakın arkadaşlar tıkladığınızda aa bekle. Bak petlerinizi takıyorsunuz arkadaşlar. Gel Hasan Mert buraya.
Pet, petleri takıyoruz. Buraya tıklıyoruz, atıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet. Atıyor. Çok iyi.
Şimdi ben, ben evet Fatih petlerini dağıtmıştı.
Bir de bana pet versene Hasan Mert. Verecektin ya. Evet. Ne güzel e, Rainbow Hardcore e, Hot Dog'um, sonra normal e, ay Darth Vader Hot Dog'um falan vardı ya.
Şunları vereyim. Evet.
Keşke dağıtmasaydım.
Takipçilerine söyle de sana geri versinler.
Aynen bir Bulut'a verdim, bir de şeye verdim, neydi, Miraç'a verdim.
Şurada
Ay şimdi attım. Şöyle.
arkadaşlar bana buradan bir şey atarsanız mutlu olurum. Ben şu yirmi milyonluk yumurtadan bir açacağım. Şunlar çok güçsüz.
Sen yer yirmi milyon kastın ya.
Çok kolay ki.
Benim petlerim düşük ya.
Bu arada arkadaşlar ben bayağı kasmıştım.
<laughs>
Benim hoverboard'um var. Bir iki tane.
Arkadaşlar benim e, aslında çok güçlüydü ama hesabım silindi biliyorsunuz ki.
Evet.
Ha, onda bir sürü hoverboard vardı ya. Tek hoverboard, sonra Steampunk hoverboard, e, onu açmıştım.
Ben...
Sonra e, M on Quest hoverboard, Purple hoverboard.
O. Aa, altlarında güçleri yazıyor. Dur, iki nokta on dört milyon. Oo. Arkadaşlar. Oo. Durun bir. Ne? Ha, ben bunu takacağım abi. Ee, arkadaşlar Fatih Fatih'e bir şey oldu. Ne oldu be Fatih'e? Abi ne oldu? Neyse konuşmayarak yapalım. Abi bir de sansürlüyor ya. Roblox.
Ya bak ya. Ha. Hı, sansürlemedi arkadaşlar. Orb? Ha, Of Storm Event dedi. Bu muymuş? Arkadaşlar e, şarj bitti. Fatih'le konuşamayacağız. Şu adam da bana bir trade atıp duruyor ne? Oha. Abi. Of. Veririm sana bunların hepsini. Ne olur. Please. Ne olur ver. Oh, hücum yok. No I have. Yazayım. Bir verirse arkadaşlar çok iyi olur. No yazayım direkt. Abi bir ver ne olur ya. Bir, şu iki yüz otuz bir Q nedir abi? Adam bir hüce karşı bunları verirse kazıklanır. Üf. Hadi. Al aman. Ben şu çok güçlü. dokuz milyon, dört milyon gücü varmış arkadaşlar. Ne? Yok ben böyle yapmam. Allah Allah. Niye oldu be? Bu arada arkadaşlar Fatih'le konuşamayacağım. Kusura bakmayın. Ee, şimdi iki yüz altmış iki O otuz milyon olmuş. yirmi milyondan açalım. Hop hop hop. Of, bu neymiş? Kaç gücünde abi bunlar? Hiç bulamadım. Hı, e bunlar çok güçsüz. beş yüz sekiz. Ne? Ya şu ben şunları taşıyorum. Onlar arkadaşlar eğer Pet Simulator X'i önceden beri oynuyorsanız e, çok kasmışsınızdır. Artık oyun tekrar çıkışa geçti. Bu arada bana hediye atabilirsiniz. Fatih'e de atabilirsiniz. Pet Simulator X oynayanların e, yorumlarına kalp at.
Yorumlara PET SİMULATOR X yazın, kalp atayım arkadaşlar. My bank o. Um, o zaman ben şimdi ne yapayım? Şu ne? Upgrade yapalım. Hmm. Şunu verdim. Yok, bunu veremiyorum. Neyse. O zaman atalım ya. Buna çok güçlü diyordu. Bak. Ha. Bunları ne? Ee, biz o zaman arkadaşlar şimdi ben biraz pet kasacağım. Burada bayağı güçlenmem gerek. Ben kasarım. Ama videosunu çekmem. Kasarım sizin için. Fatih de kasar, ben de kasarım. Bu arada arkadaşlar pet atabilirsiniz. Güçlü petleriniz varsa. Güçsüz de olur, güçlü de olur. Eğer ben, benim de pet dağıtmamı istiyorsanız kanalım bir bin abone olursa bir yayın açarız. Orada pet dağıtırız. Ama benim de gelişmem lazım işte. PET SİMULATOR X, yani biz bin abone olacağız mı? Eğer siz abone olursanız, izleyenlerin hepsi abone olsaydı arkadaşlar, şu an benim seksen, Fatih'le benim seksen sekiz bin abonem oluyormuş. Ama sadece altı yüz altı abone var şu an. Ya ıı, ben şuraya spawn'a bir gideceğim. Yok, teleporttan ya aç şurayı. Hı. Dog World, Diamond Mine. Dog World'a bir gideyim. Dog Mansion. Ama o petleri adamlar nereden almış? Ben hiç bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazın yorumlara. Arkadaşlar bu sandığı da Fatih bir şey yapmıştı. Bunu onun takipçileri bilir. Yorumlara yazın. Doğru bir, yani bir kişinin yorumunu sabitleyeyim. İşte karton coins diyor. Büyük ihtimalle Anıl bilir sanırım. Buradan da sana selam. Sen e, Fatih'in en iyi takipçilerinden de ama. beş x coins bunu kırayım ben. Bakacağım. Oo, bu ne? Bunu kırayım. Bu ne? Ee, adamlar şu peti nereden alıyor? Trading Plaza'dan mı alıyorlar ya? Galiba Trading Plaza'dan aldılar. Ha, şunlar hot dog'un şeyleri. Hmm. Bir, bir şey verse Şaşıracağım ha. Bir de hiçbir şey <laughs> vermiyormuş. Hmm, bakayım. Fatih Peti istiyordu herkesten. I need to money yazmış. Arkadaşlar bu arada Fatih'in hesabı gittiği için bir de Fatih petlerini dağıtmıştı. Ee, zaten Anıl'a ve Miraç'a vermiş. Onlar bayağı güçlüdür şu an. Çünkü Fatih'in bir sürü peti vardı. Bayağı güçlü. Benim benden daha güçlüydü galiba. Bakayım. İşte benden birkaç bir birkaç Q daha güçlüydü galiba. Tam hatırlamıyorum. Ama eski popülerliği yok şu an oyunun. Trading Plaza'ya gideceğim ya. En iyisi Trading Plaza abi. İstediğini alabiliyorsun elmasın varsa. Bir de a, a, oyunun adı değişmiş sadece arkadaşlar. Bildiğiniz Pet Simulator X. Ne? Bir mi? Bir mi? Bir mi? Ne? E, e, adam buna bir trilyon mu verdi? Bana mı öyle geldi? Bir milyar vermiş. Bakayım abi. Ee, ne alsam abi ya? Hiç alacak bir şey de yok. dört milyar abartmayın. Ne? Oo, Hopuru. Oha. Ve Royal Enchant'ı iyidir. Oo. Şu petleri nereden buluyor be? Sun Angel. Ben bir bunun normalinin şeyini arayacağım. Sun Angel. Hemen Sun. Ah. Şimdi bunun Dark Matter Shiny'si bu mu oluyor? Hı. Eğer Dark Matter Shiny'si bir düşünürüm yani, çok bayağı büyük. Şuradan sonra ne geliyor? Hiç hatırlamıyorum. Ama yani bayağı güçlü olur. Ha, otuz iki milyar. Abartmayın. Çok abartmışlar. Bak. Hmm, bak bunu alabilirim. O alalım alalım. Tamam aldım.
bir milyar çok iyi abi. iki yüz yirmi dokuz kiloluk petimiz oldu. Tamam. Şimdi ben bunun tamam Dark Matter'ın olduğu bir server'a gideyim. Son tam çıktı. Dur bu Dark Matter mı? Aynen Dark Matter. Yes. Okay. Şimdi hadi bir gir. Acaba bir milyardan pahalıya satıyorsa biz çok karlıyız abi. Oo. Baya iki milyara satıyoruz ben. Bundan almam. Bundan almam ben hayatta almam. Ben bir milyara aldım onu. Bir de sana gelip öğreteceğim. Bir daha gidelim. Tamam. Eğer abi bir milyarlık bir tane bulursam direkt alacağım. Çünkü bir milyar bunun için ucuz bir fiyat. iki yüz otuz Q'dan bahsediyoruz yani çok az değil. Çok güçlü. Değil mi? Hı. Ya abartıyor bunlar. üç milyar ne ya? Kim alacak? Başka satan var mı ondan? Bak şu adamın bana gösterdiklerini otuz dokuz milyon R G B, R G B dünyası mı geldi? Ben hiç bakmıyordum ya Pet Simulator X'e. Kim alacak bunu? bir nokta yedi milyarı koymuştu. Bu ne? Yok. Vermem o kadar. Oradan üç milyara koymuyor. Ne? Kaça koymuş? Bu enchantlara bir bakayım. Ee, yok. Yok hiç. Hiç iyi yok ki. Neyse. Ben bir hemen abi tamam. Ee, tekrar bir gidelim. Az sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. Pet Simulator X bir yükselişe geçti. Şu an yüz K falan oynanıyor galiba. kırk K'lardan yüz K'lara çıktı. Şimdi <clears throat> Vita Pet. Tamam buradan geçeyim. Oo, içine bindi. Ben bunun böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Oo. İyi. Tamam. Bir kere atacağım sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Ee, iki yüz yirmi okuyup. Ha? Benim asıl petlerim bunlar. Oo, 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 aba. Abi. Çok iyi.
Bakın mesela bana şu peti e, bir buçuk milyara atarsanız ben bir buçuk milyar yollayıp size o peti tekrar atarım. Ya da bir milyara atarsa bir milyara alır mısın derseniz kabul ederim. En fazla o peti ben bir buçuk milyara alırım. Hepinize bay bay arkadaşlar.